Zula'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben uasman. Bugün bu videomda sizlerle arkadaşlar can sıkan bir sıkıntıyı gidereceğiz. Ee, özellikle yeni oyuncuların e, oyunu yükleyip aldığı bir hatayı e, çözmeye çalışacağız. yüzde yüz çözülüyor arkadaşlar. Diğer sorunlara baktık, biz bulamadık. Bir abimiz vardı, oyun Zula'ya başlayacak. Ancak XIGNCODE hatası veriyordu. Bunu bir türlü çözemedik, işte temp ayarları olsun, diğer ayarlar olsun. Ee, sorunlara baktığımız zaman bazı dosyaların yüklenmesine izin vermiyormuş. Biz de bu dosyaları kendimce ayıkladım ve e, oyuna başlayacak abime gönderdim. Kendisi bu işlemleri yapınca oyuna başarıyla girdi. Şimdi onu nasıl yapacağınızı sizlere anlatacağım arkadaşlar. Ben oyun klasörünü şöyle ayırdım. Şunu yapıştıracağınız dosyalar şunlar arkadaşlar. Ben bunları tek tek e, ayıkladım. Sizin yapacağınız şey arkadaşlar, açıklama kısmındaki açıklama kısmındaki bu dosyayı indirdikten sonra mesela e, oyunun kuru, kurulu olduğu bölüme geleceksiniz. Mesela bende D'de kurulu, sizde büyük ihtimal C'dedir. C'ye gelip Modbase Game, ondan sonra Zula'ya gireceksiniz arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar şurada Game yazıyor. Game. İsterseniz direkt e, dosyamızı şöyle Game'e tıklarız arkadaşlar. Kopyala deriz. Oyunun kurulu olduğu alana geliriz arkadaşlar. Ters tıklayıp yapıştır deriz. Burada evet üstüne ekle dersiniz arkadaşlar. Ee, ben demiyorum çünkü bende bu dosyalar var zaten, uyarı veriyor. Siz de uyarı verecek, evet deyin arkadaşlar. Bunun hemen ardından arkadaşlar sorununuz yüzde yüz çözülüyor. Ee, bu büyük bir sorundu. Birçok oyuncu bunun için giremiyordu. Ee, umarım sizler için de yararlı olmuş. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bu arada e, açıklama kısmına link atacağım arkadaşlar. E, R A R'ın şifresi uasman. E, gerçi açıklama atacağım da başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hadi Allah'a emanetsiniz.